Çağırdınız değil mi asansörü?
Hı hı.
Ya Rüya, Rüya.
Aç aç. Gittiler. Koş. Koş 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 gittiler.
Peki korkmazlar değil mi?
Koş inşallah.
Allah Allah. Ya geri yukarı çıkarlarsa biz yukarıdaysanız?
Bilmiyorum şu an.
Bak.
Baba bizi alışverişe götür. Baba bizi.
Bizi alır.
Üşümeyesin.
Üşürsün alırsın ya bir şey ha almaz mısın?
Aslında serin serin iyi gelir ha.
Harry Potter'da geçiş kapısına benzemiyor mu?
Ee,
Vallahi öyle bak üstünde rakam da yazıyor.
bir koş dene bakalım Rüya.
Ya sakın koşa koşup ama çok bile sakın yapma.
Anne bak. Anne bak şimdi.
Yapma.
O benim gözlüğümdü yalnız.
Evet. Bir şey yok ki.
Ver. Gözlüğümü ver.
Azıcık daha takayım.
iPhone 14 Pro Max'imi ver.
Gözlerim gidiyor bakamıyorum.
Nene.
Dur ya ben gelecektim dur.
Anne geliyor.
Rüya nerede? Koş Rüya Rüya koş hadi hadi hadi.
Geliyor, geliyor, bana geliyor.
Hazır mısınız? Nereye gidiyoruz?
O şey geldi.
Peki bir dakika biz hazırız.
Aa!
Sen hazır mısın Rüya?
Anne babam değil.
Rüzgarı giydirdim. Baban hazır değil. Evet şimdi babana ne yapacağız biliyor musunuz? Baskı. Yürüyün odasına. Yürüyün. Koşun. Askerlerim benim. Bu araba burada ne arıyor? Şimdi bana bakın. Rüzgar sen de şuraya geç. Geç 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 geç. Şimdi ben üç deyince bağırmaya başlayacağız. Baba bizi alışverişe götür. Baba bizi. Hadi başlayın.
Baba bizi alışverişe Baba bizi alışverişe götür.
Bak.
Baba bizi Baba bizi alışverişe götür.
Bizi alışverişe götür.
Alışverişe götür.
Bak.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ya hayır ya.
Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ya ya hadi ya.
Hadi.
Hadi alışverişe gidelim. Ben bindim arabama. Hazırım. Allah sığdım vallahi gidelim.
Ne ne alacağız?
Mayolar alacağız, şortlar, tişörtler, aa, havlular, o.
O zaman ben oynayabilirim.
Dan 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 dan. Çıkalım mı?
O zaman görüşürüz.
Ya.
Gidelim.
Hayır kilitlemeyin. Hadi hadi alışverişe gidelim. Bak tam senlik bir AVM biliyorum.
Anne, anne.
Açık, kapalı da değil. Kafan rahat gezeriz, nefes alırız şöyle bir. Ne diyorsun?
Anne, hayır, ama.
Anlaştık.
Hadi çıkalım o zaman.
Hayır, gitme.
Yürüyün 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 yürüyün. Yürüyün yine hadi. Oğlum, oğlum gideceğiz diyorum sana. Niye gelmiyorsun? Gel.
Rüzgar, Rüzgar bir şey söyleyeceğim.
Tamam sen gelme.
Hem sana bir sürprizim var. Hem de orada halan da gelebilir. Hadi koş.
Arkadaşlar görümcemle gitmeyeceğim.
Gitme. Niye gelsin?
Hadi. Gitmeyelim mi? Ben tek gidiyorum o zaman ya. Görüşürüz.
Ya ben geleceğim.
Kimse... Ha bak sen geliyor musun gelmiyor musun?
Hadi koş Rüzgar. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Koş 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 koş.
Koştum. Ah!
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bak çok güzel kombin hazırladım. Hepimizin altı koyu kot.
Geliyor, geliyor.
Üstümüz beyaz. Böyle ay pardon. Bak Rüyayla saçlarımız bile aynı ama hava yağmurlu kombin bozuldu. Yapacak bir şey yok.
Askımız biz niye üstümüze koyduk ya?
Hadi hadi gelin üstünüzü çıkalım.
Anne bunu çıkar.
Çağırdınız değil mi asansörü?
Hı hı.
Ya Rüya, Rüya.
Aç aç. Gittiler. Koş. Koş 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 gittiler.
Allah. Peki korkmazlar değil mi?
Koş inşallah.
Allah Allah. Ya geri yukarı çıkarlarsa biz yukarıdaysanız?
Bilmiyorum şu an.
Dur şu inince bak. Rüya, Rüzgar bekleyin. Ah, ah, ah. Asansörle aynı anda geldik. Bizi niye beklemediniz?
Ben bir şey yok. Ben sizi bekliyordum. Rüzgar bir anda kapıyı bıraktı.
Sen yaptın değil mi bütün bunları?
Hadi bunu göstereceğim.
Ya of oğlum lütfen nasıl sevdim bilmiyorum. Ne bana atsaydım aşağı.
Anne şunu şarkını koyar mısın?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Neden bütün kırmızı ışıklarda biz duruyoruz ya? Fark ettin değil mi?
Ben de farkındayım.
Bütün ışıklarda durduk gelene kadar.
Bütün ışıklar bize denk geliyor. Hayır bütün ışıklarda durmamız gerekiyor ama bütün kırmızı ışıklar bize denk geliyor.
Hayır. Ha işte bütün kırmızılar bize denk geldi. Arkadaşlar siz iyi misiniz arka taraf? Bir şey söyleyeceğim ama Rüzgar yerine geç lütfen. Evet çok az kaldı. Nereye gidiyoruz biz şimdi tam olarak?
Rüzgar koyar mısın?
Tuzla Marina.
Tuzla Marina. E, Outlet değil mi orası?
Outlet.
Outlet daha uyguna gelir.
Ucuz. <laughs> En güzeli.
Oh inşallah.
Ben de çıkayım mı be kamerada?
Hayır. Arkadaşlar bir dakika.
Biraz da ben de çıkayım. Ben de çıkayım.
Soru hayır hayır. Soru çıktın mı?
Oo çıktı.
Çıktı mı?
Çıktın mı?
Ya of görenler hemen yorumlara yazsınlar. Neyse AVM'ye az kaldığını düşünüyorum.
Geldik.
Aynen. Şunu bir giyeyim üstüme de.
Anne şurada kırmızı bir tren var ya ona biner misin?
Ya böyle çok değişik bir hava var. Bir şey binerim. Ay bilmiyorum dönme ola.
Dönen böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Arabayı aç.
Ne oldu?
Bu ıslak.
Nasıl ıslak?
Rüzgarın suluğundan akmış herhalde. Üşüdüm ben.
E, e ne giyeceğim?
Islak bu.
Üşümeyesin.
Bilmiyorum. Üşürsem alırsın ya bir şey ha? Almaz mısın?
Aslında serin serin iyi gelir ha.
Aç arabayı.
Tuzla Marina'ya Tuzla Marina'ya geldik arkadaşlar sonunda.
Hani bir şey söyleyeyim, Harry Potter'da geçiş kapısına benzemiyor mu?
Evet geldik.
Ee,
Vallahi öyle bak üstünde rakam da yazıyor.
bir koş dene bakalım Rüya.
Ya sakın koşa koşup çarpma çok bile Sakın yapma.
Anne bak. Anne bak şimdi.
Yapma hayır.
Anne bak.
İyi misin?
Rüya seni Hogwarts Express'ine almıyorlar sanırım.
Anne bak şimdi.
Arkadaşlar geldik şu anda benim ablamı bekliyoruz.
Benim, ben
Halamı.
Ben?
ben neyim ol, benim neyim oldu?
Yengem.
Senin hayır senin görümcen oluyor.
Benim görümcem, ben onun yengesiyim değil mi?
Evet gelin gelin evet.
Nerede benim altın bileziklerim? Bana altın bilezik alacaksın eğer yengelikse.
Gö, gö, görümcesiyle alışverişe çıkacak Başak.
Evet. Yengem. İnşallah havuza düşmezler ya oradan koşarken.
Merhaba arkadaşlar ablam.
Merhaba.
Annemin yengesi.
Hayır.
Evet.
Hayır ben yengeyim.
Hayır ya.
Yengem. Hoş
Yengenle alışverişe çıkacaksın. Heyecanlı mısın?
Neden rüyayı zehirliyorsunuz böyle ya?
Ce arkadaşlar Ceviz'in annesi bu arada kendisi.
Gerçekte de gitsin.
Merhaba.
Allah gitti.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlı.
O benim gözlüğümdü yalnız.
Evet. Bir şey yok ki.
Ver. Gözlüğümü ver.
Azıcık daha takayım.
iPhone 14 Pro Max'imi ver.
Gözlerim çok acıyor. Bakamıyorum ne olur ben. Yanlışlıkla düşürdüm.
Evet hadi başlayalım mı artık?
Baba ne yapacağım ben?
Hadi başlayalım. Ah çok teşekkürler.
Baba.
Neyse.
Baba.
Eyvah çok sesliyiz biz.
Çok eğlenceli.
Ben de bir şey.
Arkadaşlar alışverişi videomuz bitti.
Fiyat.
Yapmıyoruz alışverişi yapmamaya karar verdik.
Arkadaşlar fiyatlar ne? Vallahi çok pahalı her şey. Lütfen giymenizi ben bir beden büyük alacağım seneye de giysinler.
Aa, Oha! Şuna bakın be. Anne at var arkamda.
Ah gel, ay gerçek at sandım ya. Başka bir mağazaya daha bakalım belki şey olur ya yürüyün. Hiç girme ateş yanıyor yanıyor içerisi çık çık.
Ama acıyacağım senin.
Allah acıkmış mı o? Yavaş yavaş korkutmayın. Ay acıkmış patates. Yemek yerken sakın dokunmayın bizi yemeğe kalkar. Ya bir şey söyleyeceğim biz alışveriş. Allah bir tane daha geldi. Ya kovalayacaklar şimdi. Aa!
Beleş müşteriyi sevmiyorlar demek ki.
Ya bir şey söyleyeceğim biz alışveriş yapamayacağız galiba. Her şey çok pahalı. Girip yemek ısmarla bari ya.
Hadi yemek yiyelim önce o zaman.
Hayır hayır önce alışverişe devam edelim vazgeçtim.
Hadi.
Biri ittiren birisi olabilir mi?
Bizim alışveriş yalan olacak gibi.
Biri
Bana da öyle geldi.
Acıkmadım dedi. İttireyim ben gel. Gel.
Anne, şu an yanında.
Su yok yanımda söyleriz. Hoş bulduk neyin?
Ama.
Yani çünkü şöyle bir şey Rüya orada kalsa iki dakika dursa hemen bulabilirim onu.
Ya baba.
Direkt aşağı inmiş. Doğru aslında yaptı ama.
Çekme. Baba.
Ne anlatıyor yine?
Hiç susmayan hiç yapmayan insan yapmış.
Çok su içme halacığım. Yeter bu kadar su. Güzel olur.
Bakalım işte öyle ya.
Ee?
Sen böyle bir Evet Rüya bir kere kaybolmuştu bir mağazada.
Rüyayı mı kaybettin?
Sonra aşağı inip ama çok doğru bir şey yaptı.
Bana bakın, bana bakın. Herkes orada baksın.
Evet bakıyoruz.
Yemeğini bitirelim.
Ne alacaksın?
Kendi paranla mı?
Evet.
Canım oğlum. Tatlıları da bedavaya getirdim. Yemeği sana tatlı onu. Oh beni yiyeyim bugün.
Herkese yemeğini bitiren tatlı alacak.
Ye- yengenle alışveriş nasıl gidiyor abla?
Efsane canım yengem.
Alışveriş yapamıyoruz ya.
Evet gerçekten alışverişsiz alışveriş günleri.
Ah, hayır, ah, hayır.
Ama gerçekten fiyatlar korkunç.
Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu?
Üstümdeki yeşil onu attım yanlışlıkla.
Nerede? Ne, nerede attın?
Başka başka mağazada attım hayır.
Eyvah. Kalk. Yemekler gelene kadar biz gidip bakalım tamam mı?
Tamam.
Hayır.
Yürü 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 yürü.
Attım.
Kalk kalk kalk.
Rüya geliyorlar. Bulmuşlar.
Buldunuz mu?
İnsanlar bir şey değil mi? Nereden buldu? Ürün sanmışlar, askıya asmışlar.
Parasını ödemedin değil mi bir daha?
Ödemedim. Allah'tan aynı mağaza değil, aldığım yer değildi. Ama insanlar böyle bakıyor bana aldım böyle direkt çıkıyorum. Herkes bana bakıyor. Çok kötü.
Ya ben istiyorum.
Hoppa. Sıra rüyada.
Arkadaşlar alışveriş dışında her şeyi yaptık. Bir tek alışverişi yapamadık.
Yaptık. Galiba da yapamayacağız. Bu paralar, bu fiyatlarla hiçbir şey yapamayacağız. Biz bu yıl. Alalım mı? Çok güzel.
Efendim?
Bunu bana alalım mı?
Bana.
Çok güzelmiş.
Rüyanın alışverişi değil mi bu?
Ya tamam da bu da çok güzel. Bana alalım. Ne olacak? Bir parça da bana olsun. Ne olur.
Devam et hayatım. Devam et.
Bence bu ne kadar?
Ben sana alacağım bak.
230 bu. Bu bu.
Anne benim hediyem olsun.
Bu. Sen hesap çok karıştık ya.
Aç aç dur dur dur. Ne kadarmış bu?
Alışverişe de geldik biz ne alıyoruz?
Aç aç. 129. Tamam alıyorum sana. Açıyorum açın.
Hadi.
Başka bak burada başka çeşitleri de var istersen.
Ya ama ya biz yapamayacağız bu alışverişi. Çok kalabalık, çok karışık bir durumdayım şu an.
Bu mu? Tamam. Aa, tutma.
Alışverişimiz tamam. Bu iyidir bence. İlk alışveriş.
Tamam hadi gidelim ama ya.
Bunu aldıysak tamam Rüzgar.
Başak.
Allah Rüzgar ya.
Allah.
Rüzgar hiç alışverişi sevmiyor. Tipik bir erkek yemin ediyorum.
Hadi gidelim hadi.
Aa, şu güzelmiş ama.
Hayatı, hayatım bir şey söyleyeceğim. Bu bu alışveriş
Söyle.
Tamam onu alacağım sana.
işi çok uzadı. Yapamıyoruz, bitmiyor.
Bitmedi değil mi?
O yüzden şöyle bir şey yapacağız.
Yapamıyoruz.
Ee, size 15 dakika süre veriyorum.
15 dakika.
15 dakika içerisinde ne alıyorsanız alırsınız.
Ama
Ondan sonra gideriz. Karar sizin.
15 dakika hazır mısın?
Yoksa gidiyoruz.
Rüya hallederiz. Bu, ay bu tulum bu Anlaştık tamam.
Anlaştık mı? Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Elime tutun.
Tamam.
15 dakika. Rüya 15 dakika.
15.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz o zaman. Hadi bakalım.
Rüya rüzgarı halı.
Başlıyoruz benim ağzımdan çıktı hadi bakalım.
Son 14 dakika.
Ne?
14 dakika. Size benden bir kıyak.
Ya sen efsanesin ya. At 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 ya.
Baba bunların hepsini götürüp kasada bunları kullanmıyoruz gibi almayacaksın değil mi?
12 dakika 30 saniye.
Dur bunu da.
Şu çantayı baba bana verebilir misin?
Yemin ediyorum mağaza bana karşı. Bu, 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 bu çok renkli değil mi? Çok güzel. Bunu al tamam.
Hani şu.
Hayır.
Efektleri bile ağzımla yapıyorum gariban işi.
Pijama nasıl? Çok güzel. Biraz
Koy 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 koy. Babam ödeyecek koy.
Şu tarafa devam devam devam. Ya bir mağaza mı küçük? Ben mi acele
Evet Rüya ve Başak acaba zamanında yetişip büyük ödülü alabilecekler mi?
Ay bir şey söyleyeceğim. Bu bana bile olur yemin ediyorum biraz zorlasam.
İşte benim stilim gibi hissettim.
Olmaz.
Hele vay.
Ama dokunmayın çok fena.
Aslı ben fena.
13 dakika.
Kimse yardım etmiyor. Tek başımayım. Dön şuradan bak bir şeyler kendine. Yürü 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 yürü.
Çok güzel.
Size çok
Rüzgar.
Baba bak ne yapıyor?
Rüzgar bunu mu aldırdın halana iki arada?
Evet ama ödedik hatta. Ödedik.
Halacığım seni üzmek için yapmadım.
Bak biliyor musun?
Sadece yanında para yoktu bir dahaki sefere al diye. Yan...
Hayır ama.
Ama ya...
Babamla anlaşmıştık. Babam ödeyecekti.
Tam halana verirsin öde ödersin kızım. Halana ödersin.
Rüzgar bunu sana kim aldı biliyor musun? Rüya. Bana parasını verdi. Rüya gelir misin?
Rüyaya bakıyorsun değil mi?
Rüya bakın arı gibi çalıştım bildiğin ya. Kendi bak eğleniyor orada.
Evet.
Evet bak şimdi sana soruyorum bak şortlardan sence hangisi güzel? Üç tane. Şu çok rahat görünüyor.
Bence bu.
Bu çok tarz görünüyor. Bu da biraz uzun olduğu için ya- rahat mı? Bu mu? Bu değil mi?
Bence o.
Bu da güzelmiş. Ama bak ben de buluyorum. Deneyelim ama bunda çünkü 7-8 yaş. Yok 8-9 bu tamamdır. E bunu kim attı? O zaman bunların arasından bir daha seç. Şu an şey durumundasın değil mi? Yeter bırakın beni. Fiyatlarına göre karar veriyorum. Evet hangisi?
Bu da güzelmiş ya.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şu da var. Bak. Arkadaşlar sizce hangisi? Bir dakika bir tane daha buldum. Şu var bir de bak. Ha, şöyle tutayım. Bu, bu, bir de bu. Sizce hangisini alalım? Siyah mı? Açık mavi mi? Koyu mavi mi? Hemen yorumlarınızı yazın. Ona göre devam edeceğiz. Ay şunun da tarzı çok güzelmiş. Ay tamam yeter bu kadar tamam. Aldık alacağımızı yavaş yavaş. Kaç dakikamız kaldı? Bir tane elbise bakmak istiyorum.
Kaçırdım dakikayı kaçırdım.
Kaçırdın mı? Şu an çok mutluyum. O zaman 8 mi diyelim?
8 diyelim. Daha denemeleri var bunun.
Evet ay bir de de o var haklısın.
Rüz-
Ay şöyle. Ay Rüzgar çok yakıştı bu ama oldu mu kafana? Bu biraz küçük mü oldu senin kafana?
Mavi, mavi.
Batman, Batman, Batman.
Rüzgar tam Almancılar gibi oldum.
Şöyle. Bir dakika.
Ben oynayacağım.
Ne gülüyorsun? Bana süre verin.
Yaşları varmış onların.
Evet evet bu 3-4 yaş.
Takalım takalım. Bu olmazsa olmaz.
Ya bir şey söyleyeceğim.
O örümcek adam.
O tam Ramiz şapkası değil mi? Adı para diye başlayacak biraz sonra. Bu mu? Bence bir şey söyleyeyim mi? Bu daha güzel. Batman ve daha havalı.
Hayır bu.
Hayır mı?
Dişimi çıkartacağım.
Ona mı karar verdin? Hadi yürü o zaman yürü. Birazcık rüzgara da Aa, nasıl? Ama çok da bak üstünü görmen lazım.
Dakika doluyor.
Oldu mu? Bu nasıl?
Doluyor.
Bak ben Allah.
4-5 yaş diyor.
Yeşil bunu buldum ben ama sence hangisi daha güzel abla?
Bence ikisi de güzel.
Kaç dakika kaldı
Senin.
Rüzgar giyeceği için.
baba?
Rüzgar sence hangisi?
Dakika makka birbirine girdi baba.
Timsahlı olsun ya.
Artık gidiyoruz kabine.
Bu 4-5 yaş.
4-5. Süper olur herhalde ya.
Burada buldum bizim için bırakalım işte.
Baba yanlışlıkla kapı aldım bunu.
Evet. Şimdi denemeye geçiyoruz. Denemede beni korkutan noktayı söylüyorum o zaman. Rüzgar'a bir şeyler denetmek hiç sevmiyor çünkü. Deneme kabinleri şurada. Haydi gidelim. Olmaz olmazsa üstüne ne yapacağız?
Hele sen hiç olmaz.
Hadi yürü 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 yürü. yürü.
Hadi sonra altın unutuyoruz kalmasın orada.
Tüm reyonlar kod. Görüşürüz hoşçakalın. Ürün almadık biz ne giydireceğim? Rüzgar sen şunu bir dener misin?
Rüzgar ben de dene.
Acil çıkmamız lazım hadi.
Hadi hadi bize gideceğiz gel deneyelim şunları.
Bir buçuk saattir buradayız artık.
Onu çantama at şimdilik.
Evet Rüya'ya önce neyle başlayalım?
Onu çantama at.
Ben büyük almak istemiyorum.
Ne istemiyorsun?
Altını giymek istemiyor.
Bu büyük oldu.
Şöyle.
Olmadı. Model model nasıl?
Bakayım Rüya.
Daha almayız
Çok da büyük değil aslında.
Yok yok arkadan çok büyük.
Büyük.
Arkadan bayağı.
Ha, tamam.
Baba altın böyle güzel oldu mu?
Bak.
Çok güzel oldun aslanım. Keşke altı da giysen.
Anne. Keşke altı da giysen diyor baba bak. Giysek mi sence?
Bence girmeyelim çünkü eve gidince gelirler.
Ama ye.
Gel gel gel. Hazır mısınız?
Bunun fazla büyük olabilir.
Nasıl bir kombi?
Oho.
Al saçımı çek.
Çok güzel.
Bak bu bu şort var.
Büyük olabilir. Bunu denememiz lazım.
Rüya şort eğer bu olduysa sana şimdi üç tane şort göstereceğim.
Hadi onu çıkartın deneyelim.
Seç birisini. Bundan rüzgarı.
Niye?
Üç tane almayacağız çünkü. Kot şort bir tane al. Bir tane alalım değil mi?
Bir tane alalım ya.
Tamam hadi iki alalım. Bir. Bir dakika. Bu ya da birini
Gitmiyor elim.
Başak bu kabinde dolu.
seç. Or- orası nasıl?
Dan giden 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 giden.
Ya Rüzgar. Biraz büyük mü?
Büyük bu biraz.
Biraz büyük.
Tamam hocam bunu alalım çünkü çünkü bu Vuruyorum.
Rüzgar'a hiç fark etmiyor her şey.
Vuruyorum.
Bağırma beni bağırma şey. Bu mu diyorsun? Tamam peki o zaman. Şort.
Bunun şeyi hoşuma gitmedi şunun rengi.
Geçen senekinin aynısı.
Aa çikolata.
Evet ben de sevmedim.
Bakın öğretmenim ne verdi? 70 lira.
Dan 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 dan.
Bu şortun çiv çiv.
Gel.
Da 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 dan da dan.
Çiv çiv çiv.
Kombin aynı şortta birkaç tane üst deneyebiliriz diye düşündüm ben.
Yok.
Ay.
Rüya bir dön bakalım.
Nasıl?
Çiv çiv.
Yok.
Bu tişört biraz büyük
Allah.
Bu şort biraz kısa mı ya?
ama.
Neler oluyor?
Yok ya iyidir.
Rüya, bu şort biraz kısa mı?
Bence çok güzel.
Bilmiyorum.
Hadi sıra bunda bunda bunda. Hadi yürü görüşürüz.
Düşüneceğim bunu. Bunu düşüneceğim.
Eyvah yürü yürü yürü. Çok farklı bir kombin.
Ayakları.
Gel bakalım.
Bir limon çiçeği değil mi ya?
Şort yine kısa.
Çok. Aynı şort çünkü. Biraz.
Geliyor, geliyor.
Yavaş bütün hepsi hepsi duydu yavaş.
Zaten AVM'de insan kalmadı ki.
Nasıl kalmadı? Evet Rüya içeri gir. Sıra bunda.
Allah çantamı açabilir miyim bir saniye?
Sıra bunda. Sıra bunda.
Al bir tane çantanı al.
Hiç demiyor ki anne bir tanesini de ben giyeyim. İlla ben illa ben.
Al bir tane çantanı al.
Gel gel. Ya bu çok
Hem şort kısa hem tişört kısa.
Sakin. Tam bir kız babası.
Hepsi kısa bunların.
Tam bir kız babası. Çok güzel oldu bu.
Onu da bir şey alayım yani de kabul etmeyin.
Bir yenisi geliyor. Yeni ürün. Çok yakıştı rengi Rüya'ya. Gel. Bakar mısın? Rengi çok güzel değil mi? Hafif bronzlaşınca bir de efsane olacak. Tamam bu da tamam. Çık. Hayır. İkilerini bulacaksın hepsini. Devriliyordu.
Artık sizi bu yiyeceğim.
Çok korktum.
Ye- yengenle alışverişe çıktığını pişman mısın?
Artık gerçek.
Yok ne demek hayatımdaki en büyük mutluluk bu yengemle alışverişe çıkmak.
Geliyor geliyor.
Bunun Geliyor elbise.
Hayır gibi gözlerini kapat.
Da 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 dan da dan.
Ben bunu çok beğendim ya.
Ben de.
Ben de çok beğendim. Bak ne güzel kapalı.
Zor yapıyor musunuz?
Göbeği yine açık göbeği.
Evet. Son. Tamamız herhalde artık ya denemeyelim o. Bir de şunu merak ettim.
Ben podyumda her tişörtünde farklı bir poz.
Mankenlik yaptın gerçekten bugün. Ay bu da çok güzelmiş ya.
Tamam. O zaman artık yavaş yavaş videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar alışverişimiz bitiyor.
Arkadaşlar da Ko- ben, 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 ben söyleyeceğim ben söyleyeceğim.
Bir dakika şu anda bence video... Tamam.
Kombine sor. Arkadaşlar en çok hangisini beğenmiş?
Tamam o zaman soruyorum arkadaşlar. En çok hangi kombini beğendiniz? Ama asıl soru geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar siz de kötülük al.
Kasada, kasada canı görmek isteyenler yorumlara yazsın.
İstemiyorlar. <laughs> İstemiyorlar. Ben de istemiyorum.
Bu, bu video devam etsin yoksa Can bunları bırakıp kaçacak.
Arkadaşlar,
Böyle üç parça alıp çıkacağız diye çok korkuyorum. Video
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sizi bu kötülükten almayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Çıkalım.